Cumhuriyet T V'den herkese merhaba. A K P ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı vergi ve zamların düzenli, düzenlendiği torba yasanın Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri sırasında Covid iznindeki mahkumların tekrar cezaevine dönmemesi için bir düzenlemeyi torbanın içine dahil etti. Her ne kadar af denmese de buna fiili bir af olduğundan bahsediliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç e, af olmadığını söyledi ama on binlerce adli mahkumun tahliye olması bekleniyor. Bu düzenlemeyle birlikte ayrıntıları konuşacağız. Avukat Umur Yıldırım yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İnfaz düzenlemesi ne getirecek, kimi kapsıyor, kimi kapsamıyor?
Şimdi öncelikle bu bir af mı değil mi? Bu konuya netlik kavuşturayım.
Hı hı.
Af teknik anlamda mevcut bir yargılamada verilen mahkumiyet ve devam eden yargılamalarda bütün hüküm ve sonuçları ortadan kaldırılmasıdır. Bu belli bir suç tiplerine ilişkin çıkarılabilir, tüm suçlara ilişkin çıkarılabilir. Bu af adıyla çıkarılır ve bütün sonuçları ortadan kalkar. Burada yapıl, hani yapılan düzenleme infaz kanunundaki bir değişiklik. Ama her ne kadar isim olarak bir af olmasa da fiili olarak, yani uygulamadaki karşılığı af gibi sonuçlar doğuracak. Niye? Bizde alınan ceza olduğu gibi cezaevinde geçirilmiyor. Yani aldığın, alınan bir cezanın suç tipine göre oransal olarak işte bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dört gibi koşullu salıverilmeden hani yararlanma oranları var. Yine bir yıl, iki yıl, üç yıl gibi denetimli serbestlik süresi var. Yine kapalı ve açık cezaevinde geçirilecek süreleri var. Bunların hepsi birbirinden farklı. Bir örnek üzerinden gideyim. Diyelim ki on beş yıl bir ceza aldınız. Kural suçlardan, istisnalardan değil. Bunun koşullu salıverilme oranı bir bölü iki, yani yedi buçuk yıl yatarsınız. Yine bunun üç yılı denetimli serbestlikte geçer diyor, dört buçuk yıl yatarsınız. Yani kapalı ve açıkta on beş yıl boyunca, hani on beş yıl bir ceza aldığınızda kapalı ve açık cezaevinde toplam geçirilecek süre dört buçuk yıl. Yine cezanın diyor ki miktarı on yıldan fazlaysa diyor bir bölü onu kapalı cezaevinde geçirilir diyor. Kalan miktar açık cezaevinde geçirilir. Açıkta da şu an izinli çıktığı için yani on beş yıl normal suçlardan bir ceza aldığınızda yatarınız iki üç yıl gibi olur kapalıda. Bizim için Mahkum yani hükümlü şuna bakıyor. Ben cezaevinde ne kadar yatacağım? Onun için koşullu salıverilme, denetimli serbestlik, açık hiçbir önemi yoktur. Onun için önemli olan kapalıda ne kadar yatacağım. Şu an yapılan düzenleme ile, infaz kanunundaki düzenleme ile on yıldan fazla olan suçlar için genel bir tabirle kullanayım. Yani istisnaları var bunun. Ama genel olarak on yıldan fazla olan cezaların infazını beş yıl öne aldı. Yani beş yıl kapalıda yatacağını artık yatmayacak. Yani altı yıl yatacak da artık bir yıl yatacak. İşte veya sekiz yıl yatacak da kapalıda üç yıl yatacak. Zaten ceza infaz hani kanunumuz infaz edilme noktasında sıkıntıları vardı. Olduğu gibi çektirilmiyordu. Zaten oransal bir azalış vardı. Bu daha da azaltıldı. iki bin yirmi yılında yine hani bir düzenleme yapıldı. Eskiden iki bölü üç ve üç bölü dört yatarlardı. iki bin yirmi yılında bunu iyice hafiflettiler. bir bölü iki getirdiler. Eskiden diyelim ki on beş yıl alındığında on yıl koşullu salıverilme süresiydi. Yani iki bölü üçte en az. Artık bir bölü ikiyi de getirdiler, yedi buçuğa düşürdüler. Yeni gelen düzenlemeyle de denetimli serbestlik süresini uzattılar. İşte bir yılda artı beş getirdiler. Üç yılda artı beş getirdiler. Neredeyse infaz kalmadı. Yine bir örnek üzerinden gideyim. Eskiden müebbet hapis cezası aldığınızı varsayıyorum. Kasten öldürme suçundan yirmi dört yıl yatarı vardı kapalı ceza infaz kurumunda. Bunun üç yılı denetimli serbestlikti, yani yirmi bir yıl kapalıda kalınıyordu. Yeni düzenlemeyle beş yıl öne alındı, yani on altı yıl yatacak. Yine kasten öldürme suçunda eski düzenlemeye göre yirmi yıl bir ceza aldığınızda iki bölü üç infazı, yani on üç küsür yıl koşullu salıvermeden yararlanmaydı. Bunun bir yılı denetimli serbestlikti, on iki küsür yıl yatarı vardı. Yine bunun bir bölü on ve Açık Ceza İnfaz Kurumu'na ayrılma yönetmeliğinin altıncı maddesine göre yedi yıldan az kalma şartı vardı. Toplayayım direkt şöyle, sekiz küsür yıl kapalı ceza infaz kurumunda kalırdınız. Eski sisteme göre yirmi yıl ceza aldığınızda. Şu an üç yıl. üç küsür yıl, yani beş yıl öne aldı. Yani mevcut düzenlemeyle cezaevlerinde kapalıda kalacak insan kalmadı. Eskiden oranı düzelttiler iki bin yirmi yılında, şimdi de denetim süresini uzattılar. Ve bu on yıldan fazla cezalar için diyorum. Zaten on yıldan az olan ceza, hani cezalar açığa ayrılıyordu, açıktan da izinle ayrılıyordu. Yani on yıl ceza alanların doğru düzgün yatarı yoktu. Hepsi açıktan. on yıldan ceza aldığınızda kapalı ceza infaz kurumunda sadece bir ay kalıyorsunuz. Bakın sadece bir ay. on yıl ceza aldınız, bir ayını kapalıda geçiriyorsunuz, sonra açığa ayrılıyorsunuz, açıktan da izinli, yani artık dışarıdasınız. Bu düzenlemeyle on yıldan fazlaları da açığa ayırıp hepsini dışarı bırak.
Peki şimdi kimler var bunların arasında? Siyasi tutuklular yok, gazeteciler yok. Kimler var Umur Bey?
Şöyle aslında bütün suçları içinde kapsayacak şekilde yaptılar ama olmayacakları ayrıca ayırdılar. İşte terör suçları, siyasi suçlar yine aynı kapsamda giriyor. Gazeteciler, çift mükerrirler, işte adli para cezası olanlar, yani ya kendilerince işte terör işte veya siyasi suçlu gazeteciler gibi bir kitleyi koydular ya da işte mükerrir, adli para cezası, bunlar da hani yine infaz kanunda ayrıca düzenlenen suç tipleri de bunları koydular. Ama içerisinde uyuşturucudan yargılananlar yararlanacak, cinsel suçlardan yargılananlar yararlanacak. İşte kasten öldürme, eşe karşı kasten yaralama, bu suçların hepsi bu infaz kanunu kapsamında yararlanacak, cezalarını indirim, daha doğrusu açığa veya kapalıdan açığa geçiş ve denetimli serbestlikten yararlanacak. Ama terör suçları, siyasi suçlar, gazeteciler, çift mükerrirler, adli para cezası gibi kendilerinin özellikle düzenlediği suç tipleri yararlanamayacak.
Evet, peki amaç nedir sizce? Yani hükümlüleri topluma yeniden kazandırmak mı yoksa cezaevlerini boşaltmak mı? Neden böyle bir uygulamaya gidiliyor? Yani çünkü saydıklarınız arasında affedilemeyecek şeyler var. Tabii ki bir hukukçu değilim ama, e, tecavüz suçu mesela. Yani, e, nasıl olabiliyor bu? Nedir amaç? Ve bu adli suçların artışına sebep olacak bir atmosfer yaratır mı?
Yani şunu söyleyebilirim, her infaz kanunundaki değişiklikten sonra hükümlüler dışarı çıkarılıyor ve üç ve beş aylık sürelerde bununla ilgili yapılan araştırmalar var. Tekrardan bu suçluların cezaevine girme oranı yüzde yetmiş gibi bir oran. Yani her çıkan on kişiden yedisi tekrardan üç ay içerisinde yanılmıyorsam cezaevine giriyormuş. Burada bir aslında bizim infaz kanunumuz ıslah üzerine kurulu. Yani bu kişinin topluma kazandırılması amaç. Ömrü boyunca hapiste yatırmak değil.
Hı hı.
Ama bunun hiçbir şekilde bizde denetimi sağlanmıyor. İşte denetimli serbestlik, koşullu salıverilme, bunların hepsi kontrol edilerek kişi ne yapıyor, nerede, işte tekrardan suça bulaştı mı, bir eğitim veriliyor mu, ıslahına yönelik çalışmalar gerektiriyor. Bizde öyle bir şey asla olmuyor. Yani bunun denetimi hiçbir şekilde sağlanmıyor. Ne zaman ki yeni bir suçla karışıyor, adli bir vaka haline geliyor, o zaman işte tekrardan cezaevine konuluyor. Bizim infaz kanunumuzda ıslaha yönelik gerçekten hani uygulamada bir karşılığı yok. Uygulamaya yönelik hiçbir şey yok. Açık ceza infaz kurumundan ayrılmada dahi yok. Diyorum ya, suçlu için, hükümlü için önemli olan ben cezaevinde yani kapalıda ne kadar kalacağım, ne kadar kalmayacağım. Açığıymış, denetimli serbestliğiymiş, koşullu salıverilmesiymiş, hiçbiri umrunda değil. Çünkü onun hayatını etkileyen tek kısım cezaevinde yattığı, yani kapalıda yattığı gün sayısı. yirmi yıl bir cezada düşünsenize, Yatarınız üç yıl çıkıyor ve kasten öldürme gibi bir suçta. yirmi yıl ceza mahkumiyeti kuruluyor. Bu hani karar kesinleşiyor ve sizin infaz kanunundaki karşılığı yatarı üç küsür yıl. Bu felaket. Bu bir suçu önlemeye yönelik değil. İnfazın amacı, cezanın amacı kişiyi aynı zamanda caydırmaktır. Yani yeniden suç işlemesinin önüne geçmektir. Bir noktada bizde bırakın caydırmayı artık teşvik etme noktasında bir düzenlemeye gidelim. Düşünsenize yirmi yıl ceza alıyorsunuz kasten öldürme gibi çok büyük bir suç tipinde ve üç küsür yıl yatıyorsunuz. Bunu diğer suçlar için saymıyorum bile. Bakın hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlardan dokuz on yıl ceza aldığınızda kapalıda sadece bir ay yatıyorsunuz. Bir ay ve sonrasında dışarıdasınız. Bu hiçbir şekilde hükümlü için, yani yargılanıp ceza almış kişi için caydırıcı değil, aksine teşvik edici. on yılın yatarı kapalıda bir ay.
Yani devlet bana karşı işlenmiş bir suçu affediyor. O zaman bu toplumun e, adalete olan inancını zedelemez mi?
Yani şöyle aslında bizde işlenen bütün suçlar artık kamu davasına dönüyor. Aslında devlete işlenmiş gibi görünüyor. Eski ceza kanunumuzda bireysel ceza davası diye bir şey vardı, artık yok. Bunların işlenen tüm suçlar kamu davasıdır. Ama devlet hani suçları düzenlerken işte kişilere karşı işlenen suçlar, mal varlığına karşı işlenen suçlar, adliyeye karşı işlenmiş suçlar, işte terör suçları, anayasal suçlar diye bir ayrıma gitmiş. Yine düzenleme yapılırken bu suçları hani ayırt ederken bile sadece kendince istisna tuttu. Yani terör, işte gazeteciler, siyasi suçlar. Yani kendinin hani özel istekleriyle istisna tutulmuş suçlar var. Aslında daha önceki infaz düzenlemelerinde uyuşturucu, kasten öldürme, işte cinsel saldırı gibi cinsel suçlar dahil edilmemişti. Daha basit suçlar işte. Yani yine basit demeyeyim, böyle yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum. Hırsızlık, dolandırıcılık, işte kasten yaralamanın hani basit halleri bunları almıştı. Ama toplumda bir karşılığı olan hani ağır suçlar diye hani tanımlayayım. Kasten öldürme, cinsel saldırı, uyuşturucu, terör suçları bunların hepsini dışında tutuyordu. Ama bu düzenlemeyle sadece terör suçları, işte siyasi suçlular, aynı şekilde gazeteciler, yani kendi istisna birkaç suçu koyarak dışında tuttu. Geri kalan hepsini bu suça infaz kanununa dahil etti. Şu an cezaevlerinde kalacak sadece o az önce saydığım suçlu suç tiplerinden yargılanıp mahkumiyet alanlar olacak. Diğerlerin hepsi çıkacak ve bundan sonraki süreçte de diyorum ya yine aynı suç tiplerinden yargılananlar içeri girecek, kapalıda yıllarca yatacak ama harici tutulan diğer suçluların hepsinde üç ay, beş ay, iki ay gibi çok kısa süreler, bakın yirmi yıl, on beş yıl gibi alınmış cezaların karşılığında üç ay sadece kapalıda yatacak ve dışarı çıkacak. Bu bırakın caydırıcılığı teşvik edebilir bir noktaya gelecek. İnsanlar artık suç işlemekten korkmayacak. Çünkü yatarı yok. Bizim için mahkumun, hükümlünün hayatını etkileyecek tek şey kapalıda ne kadar yattı. Sadece bunu sorar. Ceza hukukunda mahkumun yani hükümlünün karşılığı ne kadar yatacak? Dolayısıyla o içeride yatmadığı sürece onu biz hiçbir şekilde ıslah edemeyeceğiz. Zaten dışarı çıktığında, yani denetimli serbestlikten veya açık ceza, hani infaz kurumundan ayrılırken veya koşullu salı verilmeden yararlandıktan sonra biz onun takibini sağlayamıyoruz. Bu arada sağlayabileceğimiz bir sistem de yok. Çünkü çok fazla bundan yararlanan insan var. Ceza infaz kurumlarında, yani Adalet Bakanlığı'nın bünyesindeki bu teşkilatta çalışan kişi sayısı belli. Yani ellerindeki fiziki imkanlar da buna yeterli değil. Dolayısıyla biz bırakıyoruz. Eğer ki bir gün suça karışırsa o zaman bu kişiyle muhatap oluyoruz. Onun haricinde unutuyoruz, kendi halinde bırakıyoruz. Umarım hani devamında suçların artmasına sebebiyet vermez. Yine aynı şekilde ben yapıyorum yanıma kalıyor, doğru düzgün içeride yatmıyorum ki noktasında teşvik edici olmaz.
Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşça kalın. Avukat Umur Yıldırım yayın konuğumuzdu sevgili seyirciler. Noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.